Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Sizi dinledikçe herkesten sır gibi sakladığım şey gitmiyor aklımdan, gidemiyor. Kimselerin bilmediği şeyi, yıllarca kimseye anlatılmayanı buraya yazmak nedendir bilmiyorum. Bilinsin de istemiyorum aslında. Bu yüzden ismimi paylaşmazsan sevinirim. Beni çok iyi tanıyan birine denk gelir de dinlerken tahmin ederse etsin. Değilse bilinmesin zaten. Ne hayatlar var görüyorum. Acı, hüsran, sevgisizlik, tatminsizlik ve mutsuzluklar peşimizi bırakmıyor. Geçimin bile zor olduğu şu dünyada yürek kırgınlıklarımız, kalp sancılarımızla hayata tutunmaya çalışıyoruz. Tutunmaya çalışmak derken tutunmak isteyen yok aslında. Ben istemiyorum mesela. Ne gerek var ki diyorum. Hayat ne ki? Ama yaşadığım müddetçe tutunmak zorundayım. Hepimiz zorundayız. Hayata küstürüldüm ben küçük yaşımda. Kolay şeyler yaşamadım. Mutlu olamadım dilediğimce. Zorluydu hep yollar. Zor olan hayat değil, bazen en yakınlarımdı. En yakınlarım zorlaştırıyordu her şeyi. Aslında belki zor olan hiç hayat olmamıştı. Zor olan insanlardı. İnsanlar kötüydü ve insafsızdı. Küçüktüm, hayal meyal hatırlıyorum. İki odalı bir evde dedem, babaannem, annem ve ben yaşardık. Babam çalışmaya başka şehirlere gidermiş. Ben pek bilmezdim o yaşlarımda. Sonradan büyüdükçe anladım. Babam bizi annesi ve babasının yanına bırakıp gitmiş yine bir zaman. Babam başka şehre gitmeden evvel sürekli kavga ederlerdi. Tartışırlar, bağırışırlar. Sabahına babam bizi dedemlere bırakır ve giderdi. Pek çözemezdim o zamanlar neden kavga ettiklerini. Anladım ki annem dedemlere gitmek istemiyor. Kendi evimizde durmak istiyordu. Madem bir yere gidecekler, kendi annesi ve babasının evine gitmek istediğini söylüyor. Babam buna kesinlikle izin vermiyordu. Yani öyleymiş dedim ya, ben çok fark edemezdim o vakitler. Bir gün yine babam bizi dedemlerin evine bıraktı. Valizini alarak çıkıp gitmişti. 5 aydan aşağı gelmezdi. O gelene kadar biz bu iki odalı küçük köy evinde kalırdık. Sevmezdim orayı. Değişik bir kokusu olurdu ve sürekli aynı şeyleri yerlerdi. Dedem çok net bir insandı. Sevdiğini sever, sevmediğine hayatta şans vermezdi.
Aksiydi de. Ne derse hemen olmalı, sözü iki edilmemeliydi. Bu sebepten olacak ki hep dedemin sevdiği yemekler pişerdi evde. Asla benim veya annemin istediği bir şeyi yiyemezdik. Yemeği annem pişirdiği halde onun istediği pişerdi. Yani dedemin. Dedem annemi ve beni sevmezdi. Mecburi kalırdık zaten orada. O da bizi mecburi ağırlardı. Bunu da hiç saklamazdı. Madem sevilmiyor karşılıklı olarak babam neden bize bunu dayatıyordu aklım almıyor. Babaannem deseniz dedemin karşısına asla geçmezdi. O ne derse odur. Resmen kendi kişiliği yoktu. Evet yoktu. Bu çok ağır bir söylem fakat öyleydi. Kendi fikri olmazdı hiç. Dedemin ağzına bakar dururdu. O tamam derse tamam, hayır derse hayır, bilmiyorum derse bilmiyorum derdi. Bizim yanımızda olmadı hiç. O da sevmezdi bizi. Nedenini bilmezdim hiç. Kendimi sevdirmek için her yanına sokuluşumda elinin tersiyle iterdi beni. Başıma dert olma, git derdi sürekli. Başına dert olmak ifadesi kazınmıştır beynime. Neden dert olacaktım ki? Bebeğimi nasıl uyuttuğumu gösterecek, biraz da birlikte yemek yedirecektik belki. Bilmiyorum, sevmezdi işte. Annemi tam bir hizmetçi gibi görürler, kaldığımız süre boyunca ne iş varsa üzerine yıkarlardı. Bağ, bahçe, hayvanlar, evin işleri derken annem zayıflar giderdi. Zaten üzüntüsü tek başına zayıflaması için bir nedendi. Babam hiç görmezdi bunları ya da görmezden gelirdi. Annem bir gün dışarıda fırtına, kar olduğu halde bir şeylerle uğraşıyordu. Net hatırlamıyorum ne yaptığını ama uzun sürecek bir işti. Anneme içeri gelmesini, üşümesini istemediğimi söyleyip ağlıyordum. Annem de ağlayarak işine devam ediyordu. Bana ise içeri girmemi söylemişti. Çaresizce girdim içeri. Dedem ve babaannem sobanın başında oturmuş yemek yiyorlardı. Onlara o an o kadar kızdım ki kötü kötü bakmış olacağım. Dedem ne bakıyorsun? Çekil karşımdan diyerek kovmuştu beni. Annem yaklaşık bir saat sonra geldi yanıma. Elleri yüzü mosmordu. Tir tir titriyordu üstelik. Korkmuştum. Kucağına sokulup nefesimle ellerini ısıtmaya çalıştım. Annem hüngür hüngür ağlıyordu. Ama bana da bir şey söylemiyordu. Küçüktüm. Ne yapabilirdim ki? Olanları anlayamıyordum bile. Annem o günün sabahında yatak döşek hasta olmuştu. Deli gibi öksürüyor, zor nefes alıyordu. Babaannem ve dedem durumu fark edince üstüne gelmediler. Allah'tan 2 güne iyi olursun, sızlanma deyip bir daha da ilgilenmediler. Kendi aralarında konuşurlardı. Bu kadar narin de olunmaz ki. Hasta rolü yapacak işlerden kaytaracak. Oğlan gelsin de görsün işlerin hep durduğunu diye bir sürü laf bulur konuşurlardı. Ben dışarıya çıktıkça duyardım. Annem duymaz sanırdım ama duyuyormuş meğer.
Ona da için için ağlarmış. Sebebini sonradan anlayabildim. Ah benim kalbi güzel annem. Karşılarına geçip tek kelime saygısız bir laf etmedi, etmezdi. Hastalığı öyle hemen geçmemişti. Bayağı uzun sürdü. Hastaneye götüren de olmadı. Evde kendi halinde yattı, kıvrandı, durdu. Soğuktan ciğerleri rahatsızlanmış meğerse. Akciğerleri fena hale gelmiş. Babam işten döndükten sonra hastaneye götürmüştü. Oradan öğrendik bunları. Kendi evimize geçtik. Annemin özel bir bakıma ihtiyacı vardı. Babam o sırada anneannemin bizde kalmasına müsaade etmişti. Yaptığı en büyük iyiliklerden biriydi galiba bu annem için. Annem kendini toparlayacak diye gözünün içine bakarken daha da fenalaşıyordu. Hastanede yattığı dönemler de oldu ama tedavi edilecek bir durumu kalmamıştı. Ne oldu orada annemi anlamıyorum. Doktorlar da net bir teşhis koyamadı. Annem hep ağlıyordu. Ağrıyordu bir yerleri, kalkamıyordu. Nefes alıp vermesi hiç normale dönemiyordu. Kesik kesik ve hızlı alıyordu. Bazen aşırı yavaş, tek tek nefesler, korkardım ona bir şey olmasından. Hep o korkuyla yaşadım çocukluğumu. Annemi babamdan daha çok severdim. Çocuk aklı işte. Annem ne istesem alırdı bana. En çok da annemle birlikte manava gitmeyi severdim. Orada en çok sevdiğim meyve elmaydı. Her gidişimizde kesinlikle alırdı bana. Ev için de alır elmalı kekler, kurabiyeler yapardı. Hasta olmadan evvel tabii ki. Elma soyardı bana. Çok severdim. Önce annemi, sonra elmayı. Babam biraz soğuk kalırdı. Onunla aramda pek bağ kurulamamıştı. Anneme bağlıydım ben. Annem hastayken birlikte elma almaya da gidememiştik. Evde olan tüm elmaları anneme ben soyup yedirmiştim. Birlikte bitirmiştik. İyi olacağını, yeniden gidip alacağımızı söylerdi hep bana. İnanırdım ve hep o günü beklerdim. Bir gün ambulansla hastaneye kaldırıldı annem. Durumu kötüydü. Zaten günden güne hep kötüleşiyordu ve kimsenin elinden bir şey gelmiyordu. O gün de iyice nefes alamamıştı ve anneannem direkt ambulansı arayıp tedaviye ihtiyacı olduğunu söylemişti. Apar topar götürdüler annemi. Biz de ardından gittik babamla birlikte. Korktum. Hep korktum ben çocukken. Ölüm gerçeğini her ne kadar kavrayamamış da olsa çocuk aklım, hissederdim o korkuyu. Dua ederdim sürekli. O gün de çok dua ettim. Annem iyi olarak çıksın buradan, giderken manava gidelim, elma alalım ve çok özlediğim o keklerden yapsın diye çok dua ettiğimi hatırlıyorum.
Ne kadar bekledik hastanede bilmiyorum. Annemi nereye götürdüler de bilmiyorum. Koridorda dururken anneannem beni kucağına oturtmuştu. Ağlıyordu. Cebinden bir tane elma çıkardı. Ve annen senin için gönderdi bunu. Hiç üzülmeyecekmişsin. Sen onun meleğisin demişti. Elmayı elime aldığım an ben de ağlamaya başlamıştım. Annem gelecek değil mi anneanne dememle birlikte o iyice bırakmıştı kendini. Beni yere indirdi ve epey ağladı. Ben o elmayı yiyemedim. Seneler oldu. Ben o günden sonra bir daha asla elma yemedim. Yiyemedim. Annem orada can vermişti. O elma annemin bana verdiği son şeydi. Nerede ne zaman elma görsem annem aklımdadır. Yiyemem. Onsuz yiyemiyorum. Arkadaşlarım ve dostlarım benim elma sevmediğimi sanırlar. Sevmediğim için yemediğimi. Oysa ki bilseler bir elma bende neler barındırıyor. Bana neler hissettiriyor ve ne acılar içimde coşturuyor. Bu da benim itirafımdı Merve Hanım. 38 yaşındayım. Yıllar yıllar oldu. Elmanın tadını unuttum da annemin kokusunu hala unutamadım. Kıymet bilenlerden olmak dileğiyle, sevgilerimle.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.